Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan güzel tatilden güzel görüntüler geldi. Yeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. İşte Afra Saraçoğlu arkadaşlar, mor rengine bürünmüş sıcak görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir'den de güzel paylaşımlarımız gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu hayranlarında kanalıma bekliyorum. Bu çiftle ilgili yeni sezondan beklentileriniz nelerdir arkadaşlar? Tüm yorumlarınızı yorum kısmında yazın. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.